Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Önceki videomuzda penguenimizin kanatlarını ve ayaklarını yapmıştık. Şimdi hemen gövdeye geçiyorum. Evet, pembe ipimizle hemen gövdeye geçelim. Bu arada abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız hanımlar gelecek videolardan haberdar olursunuz. Şimdi en son bu şekilde ayağımızı yapmıştık. Ayağımızın ön kısmı, burası da arka kısmı. Şöyle baktığımızda ön kısım daha uzun. Pembe ipimizle bir zincir çekiyorum. Ayağımızın şöyle bakalım. Birinci sıra bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinin üzerinden bakın. yedinci sıram bu turuncuyla. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani son şuradan yedinin üzerinden ilmek çıkartacağım. Şu şekilde arkadan alıyorum hemen. Ayağımızın arka kısmı hanımlar burası. Başlangıcımız arka kısımda olacak. on iki tane sık iğne çıkaracağız bu şekilde. Şuraya batıyorum. Bu ikinci. Bu üç. on iki tane çıkaralım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, şöyle sekizi de söktüm. Bu tarafa geçiyorum hanımlar, çünkü spiral bir şekilde kestiğimiz için döne döne gitmiyorum. Şu şekilde indim. Bu sekiz, <clears throat> dokuz, Bu on. Şöyle bakalım. <clears throat> Çok pardon. on, on bir ve on iki. Şimdi başlangıç yerimize geldik. Şöyle bir ilk ilmeğime batıyorum ve kaydırma. İşaret ipini takalım. on iki tane sık iğnemi düz örüyorum bu sıramda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Üçüncü sırama geçiyorum. Üçüncü sıramda her sık iğneye çift batacağız. Sıra sonunda on iki tane sık iğnemiz olacak. Her sık iğneye çift batalım. Bu sıramızı tamamlayalım. Sanırım bir tane atladım. Son sık iğnem. on iki tane sık iğnemi yirmi dörde çıkardım. Üçüncü sıramızı bu şekilde tamamladık. İlk ilmek çıkardığımı saymazsam ilk ilmek çıkardık on iki tane. Sonra bir düz ördük. Onu birinci sıra sayalım. İkinci sırada her sık iğneye batarak <clears throat> yirmi dört tane sık iğne yaptık. Şimdi üçüncü sıra diyelim.
Şimdiki sıramda üç öreceğim, bir arttıracağım. Birincisini ördüm, bir, iki, üç. Bir tane arttırma yapıyorum. Aynı şekilde bir, iki, üç. Sıradaki sık iğneme arttırmamı yaptım. Dönelim. Başlangıç ipimize kadar üç sık iğne ör, bir artır yapalım. Dördüncü sıramı düz örüyorum. Şimdi otuz tane sık iğnemiz var. otuz tane sık iğnemi düz öreceğim. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz alalım. Arttırma, eksiltme yok. Şuraya kadar dönelim hanımlar. Beşinci sıramızı düz ördük. otuz tane sık iğnemiz var. Şimdi diğer bacağı ekleyeceğiz. İşaret ipini yukarı çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane sık iğne ördük. Diğer bacağı alıyoruz. Şöyle işaret ipini taktım ben. Biten kısmından geriye sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci sık iğneme tığımı taktırdım. Hiç zincir çekmeden hanımlar bacağı ekledik. Şöyle bakalım. Evet. Şimdi bu bacaktan otuz tane sık iğne öreceğiz. Bu bacaktan dönelim hanımlar. otuz tane sık iğne burada, otuz tane sık iğne de bu ayakta olacak. Şimdi bu bacağa dönüyorum. otuz tane sık iğnemi döndüm. Şimdi diğer bacağa geçiyorum. otuz tane de bakın şurada ayrılık, boşluk olmaması için önce dibe batıyorum kaydırmayla.
Bakın. Bir zincir çekiyorum. Sadece boşluk olmaması için. Şimdi otuz tane de de bu bacakta var. bir, otuz tane sık iğnemi döneceğim işaret ipime kadar. İşaret ipimi şu şekilde kaldıracağım hanımlar. Buraya koyacağım. Şimdi toplamda altmış tane sık iğnemiz oldu. otuz bu bacakta, otuz diğer bacakta altmış tane sık iğnemiz var. İşaret ipini buraya takıyorum. Bu bacaktan diğer bacağa geçince şimdi arttırma yapacağız hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane arttırma yapıyorum. Bunu tekrarlayalım. dokuz sık iğne ör bir arttır yaparak sıramızı tamamlayalım. Şimdi altmış altı tane sık iğnemiz oluştu hanımlar. dokuz sık iğne örüp bir arttırdık. Bu sıramızı tamamladık. Bundan sonra dokuz sıra öreceğiz. altmış altı tane sık iğnemi dokuz sıra öreceğim. Daha sonra tekrar arttırdığımızı azaltacağız. Şimdi bütün ilmeklerimi düz alarak dokuz tane sıramızı tamamlayalım ve gelelim.
altmış altı tane sık iğnemi dokuz sıra ördüm. Şöyle bakalım. İşaret ipimi kaldırıyorum. Bunu kaldıralım. Buna gerek yok. Şimdi arttırmamızı dokuz tane sık iğne arttırmıştık. Pardon, dokuz sık iğne örüp bir arttırmıştık. Şimdi onu azaltacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sıra sonuna kadar dokuz sık iğne örüp bir arttır yaparak azaltmamızı yapalım. Sıramı tamamladım. En son dokuz sık iğne ördüm. En son azaltmamı da yapıyorum. Şimdi altmış tane sık iğnemiz kaldı. altmış tane sık iğnemi üç sıra örüyorum. üç sıramı öreceğim. Daha sonra yine azaltma yapacağız. üç sıramızı dönelim, gelelim. altmış altı tane sık iğnemiz altmışa düştü. altmış sık iğnemizi de üç sıra ördük. Şimdi tekrar bir üst sıraya çıkıyorum. on sekiz, on dokuz, kaçıncı sıradayız? yirminci sıramızı tamamlamışız. yirmi birinci sıraya geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane azaltıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Ee, altmış tane sık iğnemiz elli dörde düşecek. yirmi birinci sıramızı tamamladık. sekiz sık iğne ördük. Bir azaltarak elli dörde düşürdük. E, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üçü yirmi dördü beraber örelim. üç sıra düz örüyoruz hanımlar. üç sıramızı örelim. elli dört tane sık iğnemize gelelim. üç sıramızı tamamladık. elli dört tane sık iğnemizi. Şimdi yirmi dört, yirmi beşinci sıraya geçiyorum. yirmi beşinci sıramda azaltma yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İlmeklerimizi kırk sekize düşüreceğiz. Bir tane azaltma yapıyorum. Böyle devam edelim. yedi sık iğne ör, bir azalt yapalım işaret ipimize kadar. kırk sekiz sık iğneye düşürdük ilmeklerimizi. iki sıra öreceğim. Bu iki sıramızı örelim. Tekrar azaltma yapacağız. İşaret ipim burada, iki tane dönelim, iki defa gelelim. kırk sekiz sık iğnemi iki sıra ördüm. yirmi yedinci sıram bitti. yirmi sekizinci sırama geçiyorum. altı sık iğne öreceğim, bir azaltacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sıramızı tamamlayalım. yirmi sekizinci sıramı tamamladım. yirmi dokuz, otuz ve otuz bir. üç sıra düz öreceğim. kırk iki tane sık iğnemiz var. kırk iki sık iğnemizi örelim hanımlar. üç sıra gelelim. İşaret ipini kaldırmıyorum. Şöyle duracak. Bununla birlikte üç sıra örelim gelelim. üç sıramızı tamamladık. Şimdi otuz birinci sıraya geçiyoruz. Bu arada isterseniz içini doldurun. otuz birinci sıramızı tamamladık. otuz ikinci sıramıza geçiyoruz. beş sık iğne öreceğim. Bir azaltacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir azaltma yapalım. Sıra sonuna kadar böyle devam edelim. otuz ikinci sıramda beş sık iğne ördüm, bir azalttım. otuz üçüncü sıramı düz örüyorum. otuz, otuz üçüncü sıramı düz ördüm hanımlar. otuz dörde geçiyorum. dört sık iğne öreceğim, bir azaltacağım. bir, iki, üç, dört. Bir tane kesiyorum. dört sık iğne ör, bir azalt yaparak sıramızı tamamlayalım. otuz dördüncü sıramda dört sık iğne örüp bir azalttım. otuz beşinci sıramı düz örüyorum.
Kaç tane sık iğnemiz olması lazım? otuz. otuz tane sık iğnemiz var şu anda. otuz tane sık iğnemi örüyorum hanımlar işaret ipime kadar. otuz altıncı sırama geçiyorum. otuz beşinci sıramızı düz ördük. otuz altı, otuz altıncı sıramda bir, iki, üç. Bir tane azaltma yaptım. Sıra sonuna kadar aynı devam edelim. yirmi dört tane sık iğnemiz kaldı hanımlar. İçini de iyice doldurdum. Şuraları doldururken parmağınızla iyice yerleştirin veya makasla şu şekilde şu şekilde yaparsanız iyice yerleşiyor. Evet, gövdemizi tamamladık. Kulaklarımız hazır. Bu videomuz bu kadar. Biz bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.